Bu ne demek oluyor Seyit Ali? Şenliğimiz var, buyur gel dediğin bu muydu? Yıllardır şu eşikten içeri adım atmadım. Kızıyın aramıza saldığı zehir her gün azar azar katran oldu ciğerimde. Ne düzenimiz kaldı ne dirliğimiz. Sandım ki sen de bendensin. Sandım ki içini sızladır. Bir çift laf edemeyişimiz. Buyur gel dediğinde kadim dostluğumuzun hatırına icabet ettik. Ha bir gayret. Toparlayabilir miyik dedik. Meğer niyetin başkaymış. Hadi kalkın gidelim. Karadağların sevinç sayıp kutladığı bizim için yüz karası. Hadi kalkın dedim.
Cumali, öfkeyle kalkan hem etrafını yakar hem de kendini.
Vaktiyle bizi yakan yaktı Hafız. Öldü deyi namazını kılmayıp yıllar sonra can vermeye kalkanda kabahat. Hadi kalkın dedim.
Ana. Ahretliğim.
Doğduğun gün kızımdır deyi yedi düvele dağıttığım ekmek sana haram olsun.